Ömer.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Abi mermi. Yanıyor yanıyor.
Kör oldum.
doksan vurdum. Alırsın.
Suyu bir tık ya.
Arkalayacak bu arada o çok büyük ihtimal, dikkatli olun.
Evet.
Ondan önce Ömer arkalayacak. O doksan yedi sanırım. Aha, helalsin lan. Bak bak. Gene oynuyor.
Ne oldu lan az önce?
Ee, şey. Bir şey oldu ya, boşver. E, aldın ya. Yeter o.
Bunu kim attı lan?
Bak bu sefer yanacak harbi bak. İzle. Bu arada A sanırım bomba.
B'de değil mi lan?
A'da değil mi o?
Aa, A'daymış lan. A'da ses yoktu öyle.
Demek ki varmış birileri. <laughs> Sessiz girmiş. Sağ ol ya. Patladı. En azından silah gitmedi, öyle düşünüyorum.
Hı.
Senin gitti değil mi lan?
Benim gitti de senin gitmedi en azından.
O flash'ı niye atıyorsunuz?
Kanka bu köre hangi mal atıyor?
Bilmiyorum, anlamadım ben.
Ya koş ya boş ver. Ama base mi pusuyor bunlar gene?
Aa, üç kişiler. Birini aldım.
bir v bir kaldı. Yani.
Orada orada.
Bana kalmayın da kime kalırsanız kalın. Görüyor musun?
Helal.
Daha güzelmiş bunu. Abi S T değilmiş bu. <clears throat>
Kanka bunu harbiden kim atıyor bak.
Bak bak. Bak elimde flash var. Göstereyim de ben, ben değilim. Elimde flash var.
Ben de değilim bak, benim de var. Bak yine attı biri.
Allah'ım. Bu sefer harbi burada birisi var. Aldım. Bomba burada lan. Bomba B'de.
Kanka telefon şarjı oturmamış. Pil veresi verdi. Bir saat oldu dondu.
Ee, ya bunun düştü.
Ben bu oyundan sonra çıkacağım. Şarj da kalmadı.
Niye lan, ne oldu?
Telefon soğutucu da şarjı da kalmadı.
Ha,
Telefonun da şarjı kalmadı.
dur lan ben de soğutucu bir takayım. <laughs> Dur unutmayalım. Hı.
Hayır, soğutucuyu taksam devam edebilirim belki. İkisini de takabilsem.
Ben soğutucuya işaret takıyorum direkt.
Ama takacak priz yok ki. Bir tane var priz şu anda burada.
Nasıl lan?
Odamda değilim ki ben.
Neredesin? Odana dön. Odana gitsene oğlum sen.
Aşağı almam lazım benim. As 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 as.
As mı, tamam saldım.
Arkamda varmış.
Burada var. Vur. Elle. As değilim lan, yapma.
Tamam. <clears throat> Diğerini salsalar da astı.
Ben saldım.
Tuma salsa.
Vay abimiz sekiz kilo var be. Yapıyor bu spor.
Oğlum, telefon çok ısındı lan.
Birisi var bu arada.
Oğlum ben A gidiyorum.
Oldu bana.
Ay ne olsun ben B'ye gidiyorum. Siz zaten ben gelene kadar eritiyorsunuz.
Evet.
Bu ne ya? Kilim yok neredeyse.
<laughs> Sendeyiz.
Oo yanıyor.
Bir canı kaldı onun. Ben de vurmuştum bir tane. <laughs> Bombanın güzelliğe bak.
Oo güzel ama.
Sağda galiba.
Sonra bakarak işte.
Nereye gitmiş lan oraya? Helal.
Gitmiştir oğlum ya. Koşmuştur, biz duymadık ya. Baksana şuna, altı iki bir gidiyorum. Çok güzel. Siz dokuz sıfır üç iki tane. Çok güzel.
Kanka şu körü kim atıyor yeter lan.
Ben zaten onu direkt B'ye gidiyorum. Yani körü ben alsam söylerim zaten. Bak benim de flash da var.
Biliyorum da. Bak şimdi ben atmıyorum, sen atmıyorsun. Bu Sefa'ya da Lamine Yamal atıyor kanka.
Hı.
Çok kasıyor.
O bu sefer eritemediniz lan, şaşırdım. Normalde anında eritiyordunuz.
A'ya giriyor lan bir tane adam.
A'dakini de aldım bitti. <clears throat> Allah'ım.
Bak yine flash atıyor bak biri.
Hayır bir de bak flash bizim base'de geliyor yani. Adamlar atmıyor, onu biliyoruz zaten.
Evet oğlum işte.
Bizimkilerden biri atıyor.
Bizden biri atıyor işte, onu diyorum ya.
Onu biliyoruz ama kim?
Bizden biri atıyor oğlum. Valla ben hepsini raporlayacağım kanka. Kim yerse yesin artık.
Ha?
Kim atıyorsa.
Deli deme. Ben zaten hatta sana şey atarım. Görürsün bak. Atmıyormuş.
Oğlum biliyorum zaten sen B'ye gidiyorsun.
Ya B'ye gitsem de oğlum şey yapabilirim yani. Böyle bırakırım. Devam ederim sonra.
Yani.
Neredeyse kimseyi görmedim. Çok güzel. Allah.
Yani benim bu soğutucuda hiç anlamadığım bir şey var kanka.
Evet.
Ee, şarjı komple bitti ya.
Hı hı.
Birazcık beş dakika bekliyorum. Çalıştırıyorum kanka. Çalışıyor birazcık böyle.
Onu ben de anlamadım.
beş on beş.
Aynısı bende de var ya. Çok garip oluyor.
on beş saniye çalışıyor sonra kapanıyor. Zaten aynı soğutucu ya bizimki kanka.
Onu diyorum işte. Zaten aynı ya. Aynısı bende de var ya. Bende de oluyor o da. Neyse boş ver. Boş konuşmayalım biz lütfen. <laughs> Konuşunca daha da, daha da çok batıyoruz.
Aşağıdaymış. A'ya girecek bunlar.
Ya be- bomba burada.
Bomba orada mı? Şöyle.
Bak bomba şurada.